Başkanım hoş geldin.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü AK Parti Kepez İlçe Teşkilatı'nı ziyaret etti.
Seçim olmayacak. Öteki tarafın zamanını
Teşkilatın ilk yönetim kurulu toplantısına AK Parti Antalya İl Başkanı Ali Çetin'le beraber katılan Başkan Hakan Tütüncü yeni yönetime başarı dileklerini iletti.
şu anda ne hale geldi?
Yönetim kurulu toplantısının açılış konuşmasını gerçekleştiren AK Parti Kepez İlçe Başkanı Mehmet Çivik, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü'ye ilçeye katkılarından dolayı teşekkür etti.
Dolayısıyla burada yerleşim.
AK Parti Kepez İlçe Teşkilatı'nın yeni yönetimini kutlayan Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü de AK Parti Kepez İlçe Teşkilatı'nın yeni yönetimine Kepez'in 15 yıllık değişim sürecini anlattı.
Başkanımız bu güzel teşkilatı en güzel şekilde kurmayı başarmış. Öncelikle başkanımızı, sonrasında da sizler burada bulunduğunuz için, bu sorumluluk makamlarında olduğunuz için sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum. Rabbim yolunuzu, bahtınızı, ufkunuzu hep açık etsin. Kepez'de her yeni gün sosyoloji değişiyor. Kepez değişen bir şehir. Aslında Kepez'in ne kadar kozmopolit bir yer olduğunu burada bir kez daha ifade etmeliyim. Özellikle Kepez'i çok geliştirince, Kepez'in sosyolojisi değişince, Kepez'in beklentileri, öncelikleri, hassasiyetleri de çok değişiyor. Kepez bugün 2009'daki Kepez değil, 2014'teki Kepez değil, hatta ve hatta 2019'daki Kepez de değil. Kepez bugün farklı bir şehir olma yolunda ilerliyor. Farklı bir şehir, farklı bir sosyoloji, farklı kimliklerin yaşadığı bir yer. Yani Kepez'de değerli arkadaşlar 2009'da nüfus 350 binken şu an 700 bin oldu. 15 senede %100 nüfusun arttığı bir şehir. 10 sene sonra Kepez'in nüfusunun 1 milyonun üzerine çıkacağını öngörüyoruz biz. Ve Kepez gerçekten hızla değişen bir ilçe. Hızla değişen bir ilçe olduğu için eskinin arka mahallesi Kepez yok. Şu an kendi potansiyelini keşfetmiş, nice güzel projelerin hayata geçirildiği, mesela Altınova bölgesi. O kadar ilginç, o kadar enteresan projeler geliyor ki şimdi oralarla alakalı. Mesela 5 tane 5 yıldızlı otel yapılıyor bölgeye. Değişen bir Kepez var.